Ölmüş açlıktan ya. Dağ başında kısır değil. Yol boyu kısır olmayan köpek. Ölmüş açlıktan. İleride de bayağı köpek sesi geliyor. Ay inanılmaz. Kaç gündür yemediniz siz bakayım yemek? Tesadüf yolumuz düşmese ölmüşsünüz açlıktan. Nefes almadan yiyorlar ya. Pek de güzel, Çin aslanı gibi. Gelin, gelin. Boy boy ürküyor. Boy ürküyor. Gel. Tamam, korkma. Oy oy oy. Çok acıkmış. Çok acıkmış. Gel, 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 gel. Ay seni de mi seveyim? Ay ben seni de mi seveyim? Gel. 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 Gel bakayım, gel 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 gel. Ha sen de istiyorsun sevgi. Gel dur mama vereyim. Gel gel.